Haberiniz olsun. Ünlem hediye yazarak detaylara ulaşabilirsiniz. Devamını zaten ileride de size hatırlatırım. Modlar zaten arada bir hediye falan diye yazarsınız. Site çöktü. Daha çökmez abi, imkansız artık çökmesi. Plus kim? Plus kim? Plus kim? Abi toplantıda havalı havalı konuşuluyordu. Artık çökmez. Yardırın beyler. Yardırın. Kitle kitle. Niye öyle oldu ya? <laughs> Arkadaşlar bu nasıl oldu? Dur bakayım, bir daha deneyeceğim. Lan.